Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip sona kadar izlersiniz. Başrollerinde Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in yer aldığı SenÇalKapımı, Latin Amerika'nın Oscar kabul edilen e, Produ ödüllerinden yabancı dilde en iyi tele, telenovela ödülünü sahip oldu. E, ikili İngilizce konuşarak teşekkür ettiler. SenÇalKapımı dizisinde rol almalarının ardından aşk yaşamaya başlayan KeremBürsin ve Hande Erçel'in ünlü Türkiye sınırlarını aştı. Hande Erçel ve KeremBürsin yer aldığı SenÇalKapımı, Latin Amerika'nın Oscar'ı kabul edilen Prodi ödüllerinden de yabancı dile en iyi e, telenovela ödülüne sahip oldular. Erçel ve Bürsin sosyal medya hesabında paylaşımında bulundu. İkili İngilizce konuşurken teşekkür bile ettiler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.